Herkese merhaba. Bugün istiridye tatlısı yapıyorum. Hem görüntü olarak çok güzel hem de şerbetini böyle tam çeken güzel bir tatlı. İlk önce şerbetini hazırlıyorum. 1,5 su bardağı şekeri ekledim. 2 su bardağı da su ekliyorum içerisine. Tavamı ocağın üzerine alıyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra karıştırmayı bırakabilirsiniz. Kaynamaya başladığı anda orta ateşe getiriyorum ve 10 dakika daha kaynatıp şerbetimi soğumaya bırakıyorum. Şerbetim soğuk, tatlım ise sıcak olacak. Hamurunu hazırlayacağım. 150 gram tereyağı veya margarin. Hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Yarım su bardağı yoğurt kullanıyorum. 1 yemek kaşığı süt ekledim içerisine. Bir tane yumurtanın sarısını ekliyoruz. Çay kaşığının böyle 1/4 ile kabartma tozu ekliyoruz. İlk olarak bunları bir karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra da yavaş yavaş içerisine unumu ilave edeceğim. Toplamda 2 su bardağı un kullanıyoruz. Kullanmış olduğum bardak normal klasik 200 ml'lik su bardaklarından. Yavaş yavaş unumu ekleyerek hamurumu yoğuruyorum. Yumuşak, elimize yapışmayan kıvamda bir hamur elde ediyoruz. Bakın hamurum hazır. Şöyle toparladım. Kıvamını da size yakından göstereyim. Şimdi iç dolgusunu hazırlıyoruz. Burada robottan geçirilmiş 1 su bardağı cevizim var. İçerisine şöyle 3 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Daha sonra şöyle çok az tereyağı ekliyoruz. Yaklaşık böyle 1-2 yemek kaşığı tereyağını eritmeniz yeterli olacaktır. 2 yemek kaşığı da reçel ekliyorum. Evinizde bulunan herhangi bir reçel olabilir fakat böyle lezzetini bastıracak vişne reçeli gibi böyle mayhoş reçeller kullanmanızı tavsiye etmem. Benim kullanmış olduğum çilek reçeliydi. Şöyle minik toplar yapıyorum. Bakın reçel sayesinde zaten cevizim toparlanıyor. Siz de görüyorsunuz. Bu şekilde iç dolgusunu da hazırlıyoruz. Şimdi hamurumu tezgahın üzerine aldım. Hafif un serperek bir merdane yardımıyla açıyorum. Ve daha sonra da böyle dilimlere ayırdım. Siz isterseniz normal su bardağı ya da çay bardağı kullanabilirsiniz. Bir parçasını aldım. Orta kısmına hazırlamış olduğum cevizli iç dolgusundan yerleştiriyorum ve üzerini kapatıyorum. Şöyle elimde temiz bir cımbızım var. Cımbızla üzerine şekil veriyorum. Bakın çok rahat. Bir tanesini böyle ayrıntılı göstereceğim. Zaten diğerlerini de aynı şekilde hazırlıyoruz.
Böyle yaptım. Orta kısmını hafif şöyle çukurlaştırıp badem yerleştiriyorum ve kapatıyorum. Bakın görüntü olarak çok şık. Lezzet olarak da gayet lezzetli. Bu kapattığım kenar kısımlarını da yine cımbızla desen veriyorum. Böyle hazırladım. Tamamını aynı şekilde hazırlıyorum. Bakın böyle bir tepsiye önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında pişiriyorum. Pişme süresi fırınınıza göre değişebilir. Hepsi pişti. Sıcak tatlılarımın üzerine soğuk şerbetin tamamını boşaltıyorum. Şerbetimi döktükten sonra da dinlenmeye bırakacağım. Oda ısısında güzelce şerbetini çekip soğuyup dinlenmesini bekliyoruz. Tatlımı dinlendirdim. Şöyle bir tanesini alıp yakından da sizinle paylaşayım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer kanalıma abone değilseniz de abone olmayı ve zilinizi açmayı da unutmayın.